100户，100袋米，100袋米。首先，女生排成一队。
Öncelikle kadınlar bir sıra oluşturuyor.
那没办法了，只能从都从这儿。
Şu an üçüncü günümüz. Günlük 4 ila 5 köye ulaşıyoruz. Köylerin nüfusları çünkü burada önemli rol oynuyor. Bugünkü hedefimiz 5 köy.
Ve bir poşet. Herkes bir pirinç paketi alacak.
Burada iki tane aslında birim var. Birisi arama kurtarma ekibi. Hem onların tecrübelerinden faydalanıyor hem de burada güvenlik ve koordinasyon noktasında yardımcı oluyorlar. İkinci ekipse burada bir İnsani Dayanışma Vakfı'nın ekibi. Burada görünen yardımları da onların yardımseverlerin bağışladığı paralarla Türkiye'den alınan yardımlar. Biz bu iki ekibin bir araya getirerek il il, ilçe ilçe, köy köy gezerek yardımlarımızı ulaştırmaya çalışıyoruz.
和当地的组织一起合作，开展更后续的工作。
Akabinde de planladığımız 200 kadar çadırı Türkiye'ye getirmek olacak. 2000 kişinin konaklayabileceği 200 kadar çadırı Türkiye'ye getireceğiz.
在地的伙伴的支持和帮助。
Türkiye'ye bu yardım için geldiğimizde yerel hükümetin, AFAD'ın, aynı zamanda buradaki arkadaşların çok samimi desteklerini aldık.
一致战胜困难的信心。
Böyle zor bir zamanda birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu da görmüş ve anlamış olduk.
走出现在的困境。
Ben inanıyorum ki beraber olursak bütün karşılaşılan zorlukları hep beraber aşabiliriz.
Eğer başka hane gelmeyen, temsilci gelmeyen hane varsa akrabanız ya
Biz burada bulmamızın ki amacı neydi? Çin'den gelen ekiplerin ekibine yardım etmeye. Çünkü onlar Çin'den geliyor, burada diyebilmiyor. Öncelikle tecrübe lazım, diye tecrübe lazım. İkincide burada kime yardım edeceklerini bulması lazım.
Teşekkür ediyorum bütün ülkelere, bütün din kardeşlerimize, hepinize, sizle de beraber olmak şartıyla. Hepinize sağ olun.
Teşekkürler.